Spor haberleri Foto Galeri Ozan Tufan'dan Avrupa'ya olay transfer, Türk futbolunda ilk kez yaşanacak. 25 Temmuz 2025 8:52, son güncelleme, 25 Temmuz 2025 9, Haber Merkezi. Trabzonspor ile yolları ayırması gündemde olan Ozan Tufan'a sürpriz bir talip çıktı. 30 yaşındaki futbolcunun transferi gerçekleşirse Türk futbolunda da bir ilk yaşanacak. 25 Temmuz 2025 8:52 son güncelleme, 25 Temmuz 2025 9, Anadolu Ajansı. Geçen sezonun başında Trabzonspor'un Hull City'den transfer ettiği Ozan Tufan beklentilerin altında kaldı. Zaman zaman tribünlerin de tepkisini çeken 30 yaşındaki futbolcu, takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Anadolu Ajansı, Sabah'ta yer alan habere göre Ozan Tufan için Rus ekibi Lokomotiv Moskova harekete geçti. Tufan'ın da bu Rusya'da kariyerine devam etmeye sıcak baktığı aktarıldı. Anadolu Ajansı, Trabzonspor, Ozan Tufan'ın maaşıyla ilgili tüm talepleri yerine getirmeye hazır olan Lokomotiv Moskova'dan 5 milyon euroluk bonservis bedeli talep ediyor. Ozan Tufan, transferinin gerçekleşmesi durumunda Lokomotiv Moskova forması giyen ilk Türk futbolcu olacak. DHA, ayrıca Bordo Mavili ekibin sadece Lokomotiv Moskova değil, Ozan Tufan için gelecek tüm teklifleri değerlendirecek.